Lütfen Tanrım. Oradaki yaralılara sen yardımcı ol. Onlara dayanma gücü ver. Sevgili Shiv'imi de koru lütfen.
Çabuk, çabuk olun.
Çöken köprüden düşen otobüsteki bütün yolcular tahliye edildi efendim.
Hayatını kaybeden var mı?
Neyse ki öyle yok efendim ama birkaçının durumu oldukça ağır.
Durumları nasıl?
Şu an bir şey söylemek zor.
Geçmiş olsun. Merak etmeyin. Hayati tehlikeye atlattınız.
Efendim, 18 numaralı hastanın durumu iyice ağırlaştı. Acilen 2 ünite kan vermemiz gerekiyor.
Kan bankasının aracı dışarıda, onlarla konuş.
Konuştum efendim ama ihtiyacımız olan kan grubu
Doktor, kocam orada ölümle pençeleşiyor, siz burada sohbet ediyorsunuz. Lütfen onu kurtarmak için bir şey yapın. Bu hayatta ondan başka kimsemiz yok bizim. Ona bir şey olursa ne yaparız biz? Karnımızı kim doyurur? Çocuklarım da ben de ortada kalırız.
Lütfen sabırlı olun.
<laughs>
Herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor.
Kocam ölümle pençeleşiyor diyorum ama sen kimsin?
Bu bölgenin kaymakamıyım. İçiniz rahat olsun, doktorlar gereken her şeyi yapıyorlar.
Kimsenin bir şey yaptığı yok. Zaten kocamın başına gelenlerden siz sorumlusunuz. Devlet memuru değil misiniz? Nasıl olduğunuzu bilirim. Siz sadece aldığınız paraya bakarsınız. Bize ne olduğu umrunuzda bile değil. Kim bilir o köprüde ne kadar malzemeden çalındı. Yoksa niçin çöksün? Siz devlet büyükleri böyle zamanlarda ortaya çıkar, içi boş sözler vererek bizi kandırırsınız. Ama gerçekte olan hep fakirlere olur. Öldük mü kaldık mı umrunuzda bile değil sizin.
Yanılıyorsunuz. Umrumuzda. Mağdurun fakir ya da zengin olması bizim için bir şeyi değiştirmez. Yaralının kan grubu ne?
0 negatif.
İyi. Benim grubumdan. Ben kan veririm.
En az 2 ünite kan gerekiyor efendim. Kurallar gereği bir kişiden sadece bir ünite kan alabiliriz.
Doktor, şu an birinin hayatını kurtarmak kurallardan çok daha önemli. Bunu kaymakam olarak değil, bir insan olarak söylüyorum. Hadi hemen 2 ünite kan alın. Beni merak etmeyin.
Lütfen benimle gelin.
Lütfen beni affedin. Öfkeden ne dediğimin farkında bile değilim.
Dinle. Birbirimize yardım etmek insanlık görevi. Kocan için elimizden gelen her şeyi yapacağımızdan emin olabilirsin, tamam mı? Endişelenme.
Lütfen Tanrım. Oradaki yaralılara sen yardımcı ol.
Sabah 4'e kadar yolunu bekledim. Ne zaman döndü acaba? Zavallı çok yorgun görünüyor. Tanrım, gece onun yastığına sarılmışım.
Günaydın hanımefendi.
Günaydın Bay Natu.
Bay Shiv hala uyuyor değil mi? Yani nasıl uyumasın ki? Geldiğinde günü ağarmıştı. O kadar yorgundu ki ayakta duracak hali bile yoktu.
Ne zaman geldi Natu?
Galiba 4.30'u geçiyordu. Geldiğinde kapıyı bile birkaç kez hafifçe tıklattı. Kimseyi uyandırmak istemedi sanırım. Neyse ki ben yakın bir yerde uyuyordum. Bu sayede duydum. Kendisine sordum. Belki bir yorgunluk çayı içer veya bir şeyler yer dedim. Ama o bir şeyi istemedi. Yorgun olduğunu hemen yatacağını söyledi. Sonra da yukarı çıktı.
Keşke bir şeyler yeseydi.
Merak etmeyin hanımefendi. Ben fırında yeni ekmek yaptım. Hemen bir şeyler hazırlarım. Tepsiye bir şeyler koyar odasına götürürüm.
Hayır Bay Natu, ona bu sabah ben kahvaltı hazırlarım.
Siz nasıl isterseniz. Ben bunları mutfağa götüreyim.
Ben de önce duş alayım, sonra da Shiv uyanmadan kahvaltısını hazırlayayım. Ah Tanrım, uyanacak şimdi.
Kaymakam Shivraj Shekar'ın yerinde ve doğru müdahaleleri sayesinde birçok hayat kurtuldu. Shivraj Shekar'ın sağlık mensuplarını hızlı olay yerine getirmesi sayesinde kritik durumdaki birçok yaralı hayata tutunmayı başardı. Aksi halde civar hastanelere nakil sırasında zaman kaybı yaşanacağı için çok yaralı canından olabilirdi. Kaymakam Bey'in yerinde ve etkili müdahaleleri sayesinde bir büyük kriz başarıyla atlatıldı. Kaymakam Shivraj Shekhar yaralılar için gereken her şeyin yapılacağını söyledi. Köprünün çökmesinde ihtimali olan müteahhit firma hakkında soruşturma açılacak. Ayrıca sorumlular kanunun öngördüğü en ağır cezalara çarptırılacaklar. Canım, burnuna bir şey mi oldu senin?
Ne oldu büyük baba?
Ne bileyim, kocanın yaptıklarını duyduktan sonra biraz havaya kalkmış gibi, ha? <laughs>
<laughs> Büyük baba bak.
Aa, kahraman ve son derece insancıl bir memur. Kaymakam Shivraj Shekhar sadece bir resmi görevli olarak hızla olay yerine intikal etmekle kalmadı, acil durumdaki bir yaralıya 2 ünite kan vererek ne kadar vicdanlı ve merhametli bir insan olduğunu da gösterdi.
Sana ben ne demiştim? O bu aileden biri. Savaş ne kadar zorlu olursa olsun eve muzaffer dönecektir. Sen ne yaptın? Onu gerektiği gibi karşıladın mı canım? Biliyorsun. Dün söylemiştim. Buketli kızları hatırla. Onu o kadar iyi karşıla ki bundan sonra da vereceği her savaşa aynı azimle hazırlansın. Onu karşılamak için beklediğini düşünerek her şeyi ortaya koysun.
Tamam büyük baba. Ben gereken neyse yaparım.
Ama elini çabuk tut. O gazetelere haber oldu artık. Güzel komşu kızların ellerinde çiçeklerle kapıda belirleyip sana rakip olmalarını istemeyiz. <laughs>
Değil mi baba? Çok güzel yemek yapıyor.
Evet, kesinlikle.
Anandi canım, keşke hayatımıza daha önce girseydin. O zaman bu enfes yemekleri çok daha erken tanımış olurduk.
Öyle mi? Ne demek bu şimdi? Benim yemeklerim kötü mü?
Bütün bu yıllar ziyan olup gitti demek, öyle mi?
Ben öyle bir şey söylemedim.
Bir de söyleseydin Alok, sana inanmakta zorlanıyorum. Tamam, sen söyle bana. Benim yemeklerimde beğenmediğin ne var?
Hayır. Anandi, Shiv nerede canım?
Saat 10 olmuş. Alarmı nasıl duymadım ben? Özel kalemi ara. 20 çağrı mı?
Konuyu değiştirmeye çalışma. İra'ya cevap ver bakalım.
Hayır. Değiştirmiyorum. Şöyle söyleyeyim. Seninle evlenmemdeki en büyük sebep buydu. Yemeklerin harikulade. Biliyorsun, bunu her zaman söylerim.
Ne diyorsun İra? Bence en güzel cevabı verdi.
<laughs> Hayır baba, ben Alok'un bu sözüne hiç inanmıyorum. Bunca yıldır evliyiz biz. Bunu bana bir kere bile söylemedin sen.
Biraz anlayışlı ol İra. Yani babamın önünde böyle...
Ne? Babanın önünde gelinine metiyeler dizebilirsin. Ama karını övemezsin, öyle mi Alok?
Babam yanlış anlamasın diye. Hanım köylü der sonra.
Hanım köylü olsan ne çıkar ki, ne var bunda? Kötü bir şey değil ki.
Demek dediğimi duydun.
Elbette. Kulaklarım iyi işitir benim. <laughs> Cephede hep en öndeydim. Düşmanın ayak seslerini daha 100 metreden duyar, askerlerimi alarma geçirirdim. Senin söylediğini nasıl duymam? Ayrıca sırf söylediğini değil, aklından geçenin de ne olduğunu biliyorum.
Ne?
Ulu orta olmaz. Bunu İra'ya söylerim sadece. Merak etme, bu hoşuna gidecek bir şey. <laughs>
Alarmı kim kapattı Anandi?
Ben kapattım Shiv. Uykusuz olduğunu biliyordum ben. O yüzden...
Alarmı kurduğuma göre bir sebebi vardır değil mi? Telefonumu da sessize almışsın. 20'den fazla cevapsız çağrı var.
Shiv, telefon çalarsa uykunun bölünmesinden korktuğum için yaptım. Bu yüzden sessize aldım ben, özür...
Bir saat önce hastanede olmam gerekirdi. Valiyle olan toplantıma da en az yarım saat geç kaldım. Ona kaza hakkında bilgi verecektim. Sonra da basının sorularını cevaplayacaktık.
Anandi, benim için görevim her şeyden önemlidir. Bunun dışındaki her şey işimden sonra gelir.
Ama Shiv...
Anandi, canım, Shiv'in söyledikleri için üzülme. Durumu biliyorsun. Sabaha karşı eve geldi. Erken çıkmak zorunda olduğu için de çok gergindi. Onu anlamaya çalış. Göreceksin. Hele bir akşam olsun, her şey normale dönecektir. Sen de kahvaltını yap artık. Gel.
Kesariya Balamu avo.